Kaç çıktı?
12'ye 8. Yaşınıza göre gayet iyi.
Maşallah de, maşallah de.
Maşallah.
Nasıl, alışabildin mi? Bizim askerler üzüyorlar mı seni?
Hayır albayım, hepsi gayet efendi çocuklar.
Aa, aynı askerlerden mi bahsediyoruz? Bizimkiler biraz haytadırlar da.
Olsun o kadar.
Adın gibi melek bir kızsın ama sen yine de dikkatli ol.
Selam. Komutanım.
Gel bakalım haytabaşı. Seninle de hep revirde karşılaşıyoruz. Ne arıyorsun bakayım buralarda?
Öyle denk geliyor komutanım. Biliyorsunuzdur bacağım.
Biliyorum, biliyorum. Nasıl oldu?
Sağ olun komutanım, çok daha iyi. Sağ olsun Melek Hemşire de çok yardımcı oluyor.
İyi. Hanım kızın elinde daha çabuk iyileşirsin.
Sağ olun komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Bana da yer var mı?
<laughs> Tabii buyurun.
Çok hızlı olduğunu duymuştum.
Öyle bir iddiam yok komutanım. Sadece eski formumu yakalamaya çalışıyorum.
Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. İki tur ama.
Emredersiniz komutanım.
1, 2, 3.
Acıdı mı?
Evet! Zevkten mi bağırıyorum burada? Acıdı tabii.
Ay özür dilerim. De bu kadar çok acımaması gerekiyordu. Egzersizlerini düzenli yapmıyor musun sen yoksa?
Vallahi hafta sonları bile yapıyorum.
Ben kızlarla olan egzersizlerinden bahsetmiyorum.
Evet, işte o hiç güzel bir an değildi. Hatırlatmayın lütfen.
Niye kaçtınız hemen öyle? O kadar korkunç muyum yani?
Hayır canım, fıstık gibisiniz.
Fıstık?
Yani fıstık derken komutanım... Yani iyi bir insansınız, iyi bir dostsunuz manasında.
Peki. Ama eğer egzersizlerine devamlı yapmazsan o zaman cadılaşırım, haberin olsun.
<laughs> Tamam, söz.
Hadi bir daha.
Bir daha mı?
Ne kadar nazik bir adamsınız Levent Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım ama ne demek istediğinizi pek anlamadım.
Ne kadar naziksiniz diyorum. Yani sizi geçmeme göz yumdunuz. Bayan olduğum için mi? Yoksa sizden rütbeli olduğum için mi yaptınız?
Sanırım her ikisi de komutanım.
Askerlerinizin size neden bu kadar saygı duyduğunu anlamaya başladım.
Bana saygı mı duyuyorlarmış?
Hem de çok. En az benim kadar. Hadi bakalım, nezaketinizi gördük. Şimdi de Fırtına Levent'i görelim.